Arkadaşlar bir tane sorun oldu, o yüzden özür dilerim. Videoyu atacağım. Kapanışını şimdiki yapmak zorundayım. Arkadaşlar bugün şu oyunda. Bir dakika. Baktım ne oluyor ne ediyor diye arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Pixel Car Regal'da tamı tamına 3 kere oynadım bakın. Yani 3 tane video çektim. Birazcık oynadım tabii ki de. Sabah saat 4'teyken video attım. Sabahleyin. Saat 4'teyken video attım. Ve saat kaç? Bakın. Bir dakika. Saat arkadaşlar 19. Pardon, 2 saat yükselt. 19. Aferin 21. 21. 21 ne oluyor? 9 oluyor. Arkadaşlar yani 9 oluyor, 9. Arkadaşlar aradaki farkla arkadaşlar bu hale geldik. Ben şu anda arkadaşlar yani şokum. Yani bu hale geldiğimizde şokum. En son şuna bakıyordum. Ki anladım. Bunu takmak için ilk önce gelip şundan almamız lazım. Hemencik markete gidiyorum ve alacağım. Mal mıyım lan ben? Evet. <laughs> Ve 35.000 lira. Evet, kazık yememizin anı. <laughs> O yüzden arkadaşlar şimdi geleceğim. Şu 25.000 liralık şeyi satacağım. 21.000 liralık. 31.000 lira. Gene yetmedi anasını satayım. Gene yetmedi. Gene yetmedi. Al gene. Anasını satayım. 10.000 lira var. 4.000 lira zarardayız ya. Of Hacı Murat of. Gittim bana aldırdın şu şeyi. Satayım o zaman onu ya. Allah Allah. Nerede o? Bunu zamanı geldiğinde takarız. Ah! <laughs> Şimdi kafayı yiyeceğim. 6.000 lira. 6.000 lira mı? Bu 16.000 lira. Bak 12.000 liraymış. Şimdi bir şey diyeceğim. 6.000 liraya sattı. Ah! Şimdi gidelim. Şeye. Çılgına bir tane lastik alalım değil mi? Aa, alıyor çocuk. Bunu hacıya takacağım, haberiniz olsun. Hacıya takacağım ben bunu. O jantı hacı, yani o lastiği hacıya takacağım. Haberiniz olsun yani. Mis gibi lastik lan bu. Gel oğlum. Çılgın gel oğlum.
İş çılgını, bu da güzel oldu, çılgın. Adı üstünde çılgın bu. Evet. Birazcık da modifiye yaptık. Bu siz bunları görmüşsünüzdür. Arkadaşlar diğer videoyu görmek istiyorsanız da hemencik alttaki videoya tıklayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yani kapanışı yapayım şimdi. Arkadaşlar bu videomuz da buraya kadardı. Yani diğer videonun kapanışı şimdi, bu kapanış değil. Diğer of, hadi bay bay.